Manisa kebabı: bir kilo kuzu kuşbaşı, iki yüz elli gram arpacık soğan, üç adet kırmızı biber, bir çay bardağı dolmalık fıstık, iki yemek kaşığı tereyağı, sıvı yağ, tuz, karabiber, kekik. Hamuru için bir yemek kaşığı yoğurt, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay bardağı su, aldığı kadar un. Kalıbı yağlamak için margarin.
Nursel'cim, ben hamurumu yoğuruyorum şimdi.
Tamam hayatım. Manisa kebabı için ya perde pilavının e, nesiz, pirinçsiz böyle.
Koyuyorum. Pirinçsiz et sote, arpacık soğanlı et soteli hali.
Pirinçsiz halini düşünün. Yani gerçekten çok benziyor perde pilavına.
Evet, çok da lezzetli olacak.
Sen güzel bir hamur yoğur.
Hamurunu yoğuruyoruz.
Ben de senin ne kadar yağ koyayım et için? Tereyağı.
İki kaşık, iki kaşık tereyağı.
Şöyle yüz gram tereyağı var.
Evet.
Şurada dursun. Etini çıkarayım. Arpacık soğanı var. En çok yakışan şey etlere.
Eti, evet, en çok yakışan arpacık soğan.
Unutmayayım.
Unumuzu havuz şeklinde açıyoruz. Bir kaşık yoğurt koyuyoruz. Ee, unumuzu
Yağını da unutturmayayım sana.
sulandırıyoruz biraz. Evet.
Bir, iki kaşık.
İki kaşık da sıvı yağ.
Ee, sert mi, yumuşak bir hamur mu?
Yumuşak bir hamur haline getiriyoruz hamurumuzu.
Tamam.
Şöyle alayım.
Kuzu etimiz var burada. Bir kilo.
Evet, bir kilo yağsız kuzu kuşbaşı.
Sen Karadenizlisin.
Evet, Trabzonluyum ama Manisa kebabını çok severek yaptığım için sizinle bunu denemek istedim. Şöyle yumuşak bir hamur haline getir.
Nasıl bulaştın bu e, ha, şeker hamurlarına?
Şeker hamurlarım ama. <laughs> Şeker hamurlarına.
<laughs> Şeker gibi kadınsın zaten.
Ay, teşekkür ederim.
Karadeniz kadınına hayranım kardeşim. Bu kadar çalışkan bir kadın olamaz. Gerçekten hani bütün illerde var çok çalışkan ama sizin e, çok öne çıkan özelliklerinizden bir tanesi.
Ay, çok teşekkür ederim.
Hani böyle duramazsınız.
Evet, hiç Nursel, normalde hiç duramam, hiç böyle.
Hı hı.
Normalde mesela altı yıl muhasebecilik yaptım.
Hı hı.
Daha sonra işte evlendim. Bir buçuk ve üç buçuk yaşında kızlarım var. Ee, çocuk çoluğa karıştıktan sonra e, işten biraz uzak kalıyoruz haliyle.
Allah bağışlasın.
Hani çocuklarımızı e, kendimiz yetiştirmek adına.
Yetiştirmek için. Hı hı.
E, daha sonra işte e, çocuklar biraz böyle el avuca geldikten sonra ne yapsam ne etsem, aa, duramıyorsun işte, o e, kanımız kaynıyor, Karadeniz kanı.
Hı.
<laughs> e, daha sonra işte ne yapayım ne edeyim, bu sefer kızlarımın doğum günleri geldi.
E, ben hazır pasta sevmiyorum zaten. Ha, doğum günlerine gittiğimde.
Ne vereceğim o kadar para demişsindir bir de.
Yani aslında parasından değil <laughs> dermişim.
Ya ben valla çok üzülüyorum ya gerçekten bak çok yani doğum günü pastaları özellikle tasarımsa bayağı fiyatlı oluyor.
Tasarımsa evet bayağı fiyatlı oluyor.
Bu arada hak ediyorlar. Ee, buradan hani yanlış anlamasın kimse.
Emek evet.
İnanılmaz bir emek var. Evde butik pasta yapanların pastaları çok daha sağlıklı oluyor.
Kesinlikle Nursel. Hep emek.
Çok daha emekli oluyor.
Kesinlikle katkı maddesiz oluyor.
Evet, gerçekten öyle.
En başlıca özelliği katkı maddesinin olmayışı. Daha sonra işte pastayı yaptım. Herkes, bütün aile, akraba, eş, dost hazır mı aldınız? Nereden aldınız? Pastayı nerede yaptırdınız? Böyle herkes, aa dedim ben zaten iş arıyorum.
<laughs> Senin de hoşuna gitti öyle şeyler.
<laughs> Aynen bu dedim hazır değil ama hazır olsun dedim.
Hı.
<laughs> Öyle, e, öyle başladım ve eğitim tabii ki kesinlikle.
Başladın. Eğitim mi aldın? Hatta bir gün hobi köşemizde seni ağırlamak çok isterim. Hani yaptığın şeylerle birlikte.
Aa, çok iyi olur Nursel. İnşallah. Evet. Seni o zaman bitiririm tamamen.
Evet.
<laughs> Figürün.
Beni bitirecek. <laughs> Benim kariyerime son verecek.
Ay.
<laughs>
Şey, benzetme figürler de normal figürlerden biraz farklı oluyor Nursel. Ee, denemeleri, aşamaları falan fazla oluyor.
Sen çok mu heyecanlısın?
Bu evet.
O hamur, ben de seni bitireyim şimdi.
Evet heyecanlandım.
Yoğurabiliyor musun? <laughs> Bitireyim mi seni?
Yok bitirme.
He?
<laughs> Ben şimdi bitiriyorum hamuru. Şu elime yapıştı unla beraber açayım.
Şey, sesin titredi, oradan anladım. Tamam, sen rahat rahat takıl şekerim.
Değil mi? Hı hı, tamam.
Ben de bakalım bir takvime sayfa yırtalım. Neler geliyor? Mevlana demiş ki her şey canını sıkma ey gönül. Ne bu dertler kalıcı ne de bu ömür. Vay be. Ceylan bile kafa salladı. <laughs> Kız kaç yaşında, kız bile kafa salladı yemin ediyorum ya. <laughs> Çok tatlısın. Vallahi çok güzel bir söz. Ee, günün kız ismi Nazlı, erkek ismi Yiğit. Türk Sanat Müziği günüymüş bugün. Ee, sevgiler bütün Türk sanat müziği bestecilerine ve sanatçılarına. Çok severim. Maalesef e, yine çok unutulan değerlerimizden. Ayrıca klasik Türk müziği sanatçısı, bestecisi, söz yazarı ve oyuncu Zeki Müren doğmuş bugün. bin dokuz yüz otuz birde sanat güneşimiz e, biliyorsunuz Zeki Müren. Allah rahmet eylesin. Şöyle. Artık sence kat, katmalı mıyım şeyi, arpacık soğanlarını?
Biraz daha rengi kaçsın Nursel.
Kaçsın.
Hı hı.
Kızarsın yani.
Kızarsın.
Tamam.
Evet.
Bak ben gidince yanınca toparlamışsın.
Hamurumuz <laughs> Evet, hamurumuz yumuşamaya başladı.
<laughs>
Şeklini almaya başladı.
Evet Nursel'cığım, e, hamuru yoğurduk.
Yoğurdun mu?
Tam böyle istenilen kıvama geldi, yumuşacık.
Çok güzel olmuş.
Hamurumuzu bir on beş dakika kadar dinlenmeye alıyoruz. Bu arada sen soteledin.
Ben şimdi soğanını ekledim.
Evet. Dinlendirelim.
İstersen sen biberine başlayabilirsin. Ben sana bak oraya tahta ve bıçak çıkardım.
Tamam.
Ben de burada sotelemeye devam ediyorum.
Hı hı. Evet.
Eşin de senin gibi böyle şey mi? Mücadeleci biri mi?
Eşim e, Bolulu bu arada. <laughs> Evet.
Aa,
Hatta biz ilk nişanlandığımızda herkes aa Bolulu işte yemekler hazır artık falan diyorlardı. Ama ama çok güzel yiyor Nursel Hanım.
aslında evet Bolu
Çok güzel yiyor. Acayip gurme ama <laughs> yapım aşamasında sıfır.
ama o da çok çok önemli. <laughs>
<laughs> Yapım aşaması çok önemli.
O çok önemli.
Evet, bu güzel olmuş. Genelde de hep bir şey bulur. <laughs> Çok beğenmez. Genelde herkes beğenir ama <laughs> kendileri beğenmez.
<laughs> O zaman de ki Bolulu ya, şuraya istersen at çöpünü.
Hı hı.
Kendin yap de. Koca öyle denir mi?
Evet, öyle de o. <laughs>
Denmez ha? Koca öyle denmez. Değil mi?
Ya denir aslında diyorum.
<laughs>
Bazen böyle arada bir arada bir isyan ediyorum mesela, diyorum artık yemek yapmayacağım falan diyorum bu evde ama Korcan.
Ya ben sana söyleyeyim mi? Eşinin adı ne? Korcan Bey senden çok çekiyordur. Karadeniz kadını.
Öyle mi?
Hiç bak çok severim ama yani Allah elim maşalıdır Karadeniz.
<laughs> Yok ya.
Şöyle bir vurdum mu?
Yok. Hiç hiç yok öyle maşan falan yok yani.
He?
Gayet sakin böyle.
Yok yok. Senin var ya auran böyle kaç metre öteden belli oluyor böyle.
Ciddi mi?
Varsın yani.
Ay.
Var ol zaten yani öyle tabii ki.
Var değil mi? E birazcık olsun ama yani.
Ol. He? Bak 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 bak.
Nasıl?
<laughs> Duygu, Duygu'yla orada gıybet yaptık. İki dakikalı bak. Çekim arasında böyle yapıyor.
Duygu'yu evet çok bunalttım. <laughs> Biliyor.
Ben nasıl anladım?
<laughs> Duygu'yu evet.
Bak Duygu böyle bir bana sor Nursel diye.
<laughs>
Ben anlarım ya. Ben var ya kaç yıldır şey uzmanı oldum. Konuk uzmanı. Sen var ya. Var ya çok.
Duygu iyi bilir denmiş.
Bak.
<laughs> Evet, hemen oradan.
Sende damar vardır ya. Senden de ne öğretmen olur?
Aramızda.
Sert, sert öğretmen olur.
Olur mu? Yok, hiç de öyle değilim Nursel ya.
Kaynana da iyi olur senden.
Ay ona eşim diyor, iyi ki oğlun olmadı diyor. <laughs>
<laughs>
Eşim çok diyor. Diyorum aa niye öyle diyorsun yani. <laughs> O kadar da yani.
Ben diyorum, bana Allah biliyor da oğlan vermiyor diyorum.
Naif yani.
Benden de iyi kaynana olur. Beğenmem.
Aslında değil böyle hani iyi olsun, her şey güzeli olsun.
Ama Ceylan seni beğenirdim. <laughs> Beğenirdim.
<laughs>
Kız güzel, kız marifetli.
Bunları da.
Dili güzel, böyle laf yapıyor. Oh, tatlı kızsın yani.
Evet, Ceylan da çok tatlı.
Ceylan beni yer mi? Harun da Ceylan seni yer diyor. Yok yemez. Çok saygılı o. Şimdi o birazcık böyle pişsin. O arada da hamurumuz da dinleniyor. Şurayı silelim. Hemen açacağız. İçine et sotesini dolduracağız. Fırına göndereceğiz. Değil mi?
Evet.
Hadi bakalım, mutfaktan sen mi beni göndereceksin bugün, ben mi seni?
Silelim.
<laughs> Hodri meydan. Hadi bakalım. Nursel'in nokta evi tatlı konuğuma bir yorum istiyorum. Gerçekten çok güzel alkışı hak ediyorsun.
Çok teşekkürler.
Helal olsun.
Sen de öyle Nursel.
En sevdiğim kadınlardansın.
Çok teşekkürler.
Şurada sotelenmiş etimizi ve arpacık soğanımızı ve biberimizi soğumak üzere aldık.
Ben de hamuru açmak için kendime seç beğen.
Seç beğen.
<laughs> Çok güzel.
Ben de senin için şu işlemi yapayım. <laughs> Yağla uğraşayım.
Evet. Çok iyi olur.
Evet. Perde pilavının da hani olmazsa olmaz en büyük özelliğidir. Katı yağla e, perde pilavının özel bir e, tenceresi var. Gördün mü?
Evet, bakır tenceresi çok harika.
Çok güzeldir böyle şekil olarak.
Evet.
Ama geçen biz de aynı bunun gibi yaptık. Çok güzel oluyor kek kalıbında. Aklınızda olsun. Manisa kebabında da kullanabilirsiniz.
Evet, hem yapıştırmıyor.
Çıkması da kolay oluyor.
Çıkması kolay.
Ama iyice gerçekten yağlayın ki güzel kızarsın.
Yağlamamız gerek. Bayağı bir margarinin yarısı kadar yağ kullanıyoruz.
Evet. Sen nasıl tanıştın eşinle? O Boluluysa, sen <laughs> Karadenizliysen.
Evet, hatta
Ya şu gülüyorlar ya, bayılıyorum bak. Herkesin böyle bir kendine göre bir hikayesi var böyle. Bir, bir böyle bir şey oluyor herkes.
evet.
Ee,
Bizim tanışmamız e, ben e, <laughs> yok roman denecek kadar değil ama ben kendilerini çok sevmezdim.
roman mı olur? <laughs>
<laughs> İlk tanışmamızda.
Ya.
E, şöyle e, ortak arkadaşlarımız vardı. Benim Trabzon'dan e, arkadaşım burada onun e, üniversiteden arkadaşıydı. Öyle ortak ortamda tanıştık. Hatta çok hoşlanmıyordum ama
Ne kadar tanıştın ve hoşlanmıyordun?
şöyle e, normalde kendisi böyle norm, çok cana yakındır, böyle sempatiktir, konuşunca benden çok severler yani gerçekten.
Ha.
Herkes yani muhabbetini falan çok sever. Ama ilk etapta böyle hani şöyle itici geldi.
Sana itici geldi.
Aslında itici değildi Nursel. Şöyle e, o hani ben bayanım rahatsız olmayayım diye böyle çok muhabbete direkt giren birisi değildi.
Öyle e, birkaç kere karşılaştığımızda böyle hiç konuşmadı. Merhaba bile demedi hatta. Ay dedim ne soğuk şey falan böyle. <laughs> Daha sonra işte bir iki biz böyle yemeğe falan gittik grup arkadaş grubunda. Ondan sonra ay dedim bu kişi o kişi mi dedim yani.
Arkadaş grubunda bambaşka oldu.
Arkadaş grubunda çok başka sohbeti falan. Ay dedim bu <laughs> iyiymiş, ben bunu alayım.
İyiymiş. <laughs>
<laughs> Şöyle oturtalım tamamıyla.
İyiymiş.
Yerleştirelim hamurumuzu. Ee, kapat, evet aynı perde pilavı gibi üstünü kapatacak şekilde kenarlarında sarkık hamurlarımızı bırakıyoruz Nursel.
Kapatıyor musun üstünü? Hı hı.
Ama kendilerini çok severim. Hala <laughs> üç yıl çıktık biz Nursel.
Kaç yıllık evlisin?
üç yıl, beş yıllık da evliyiz.
Evlisin. Ne güzel.
Evet.
sekiz yıldır hayatının anlamı olmuş.
Beraberiz. Evet. Gerçekten kendileri.
Kendileri. <laughs>
<laughs> Şöyle tam yerleştirelim.
Ee, güzel, sevdiğim bir videonuz var mı?
Ee, videomuz şu son zamanlarda küçük kızımı çektik.
Hı, siz de var mısınız içinde?
Ee, biz, e, biz yokuz, kendisi var.
O zaman günün videosu sizin foto e, videonuz yoksa kızının, evet,
Benim küçük kızımın hamur açan halini yayınlayalım.
hali gelsin.
Elif. Aç kızım aç. Al. Aç. Aç. Ne yapıyorsun Elif? Aferin.
Tuz, karabiber atıyorum.
Kekik.
Kekik de atalım, çok yakışır.
Kekik de atıyoruz Nursel. Ete çok yakışır.
Hamura da çok yakışır.
Evet, hamura da gerçekten o aroması çok güzel geliyor.
Hı hı. Dur. Al bakalım.
Et sotemizi hamurumuzun içine döküyoruz.
Çok mu?
Yok, iyi gelecek gibi Nursel.
Hı hı.
Tam geliyor hatta. Şöyle kenarlarından.
Süpersin. Nasıl göz ayarın güzel. Az önce bir büyüğünü vermiştim kek kalıbının. Yok diyor, bunu olmaz diyor.
Evet.
Vallahi bravo.
<laughs>
Fırını açalım.
Tam böyle denk geldi gerçekten Nursel.
Evet, gerçekten helal olsun.
Çok güzel oldu.
Gözün çok iyi demek ki.
Evet.
Ay çok güzel gözüktü.
Evet, çok leziz görünüyor. Sonra dışarıdan ayırdığımız yufkalarım, şey hamurumuzu üzerine doğru aynı bu şekilde kaplayacak şekilde kapatıyorum Nursel.
Şöyle biraz.
Çok güzel bir yemek oldu.
Çok da lezzetli Nursel.
Birazdan yapacağım da çok güzel.
Evet, bostan patlıcanlı misket köfte. Bu da benim Ramazan spesiyelim.
<laughs> Evet. Oh pof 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 oldu. Süper. Çok güzel oldu.
Evet, harika.
Bir şey sürüyor musun? Sıvıyağ sürelim istiyorsan.
Sıvı yağ sürelim biraz. Parlak görünsün.
Hazır el, elledin o zaman.
Evet.
Şöyle gezdireyim, sen gezdir.
Tamam.
Sürdür elinle.
Tamam Nursel. Şöyle.
Üf, hamur işiyle derdimiz var yani. Ha, güzel oluyor, yapacak bir şey yok.
Güzel oluyor. Sonra gelsin kilolar.
Evet. Gel.
Şöyle fırınımızı atalım.
Bir anda pişmesin, değil mi? yüz seksen derece falan iyi mi?
Evet.
yüz yetmiş mi yapayım?
Ee, yüz yetmiş yapalım Nursel.
Yapalım bence de.
Çünkü etimiz pişti.
Aynen.
Hamurumuz da
Şimdi Manisa kebabını bir küçük izleyin. Ee, senin usulünce nasıl oluyormuş. Biz buraları toparlayalım. İkinci yemeğin hazırlığını yapalım. Sonra ikinci yemek gelsin.